Arkadaşlar selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Artık Y K S sayılı günler kaldı ve son tekrarlar falan filan bayağı bir önemli hale geldi. Ben de sizler için son tekrar videoları hazırladım. T Y T'den ders ders. Hedefimiz fulletmek, yani onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çıkmış tüm konuları, çıkabilecek tüm konuları ele alarak bir özet oluşturdum. Her şeyi garanti bir şekilde mantığıyla anlatmaya çalıştım. Öncesinde tabii ki ben de çalıştım. Ben de işte neler anlatılabilir, nasıl üzerine gidilebilir, kendi taktiklerimi falan bir kenara yazdım. Ardından sizlere bunları tek tek verdim. Bu videoda da T Y T felsefeyi birlikte işleyeceğiz. Videoda kullandığım özetler biraz daha böyle işte benim anlatımımla beraber tamamlanacak özetler. Özetlerin tamamına ulaşmak için lider rehberi nokta com'a gittikten sonra orada yukarı kısımda T Y T A Y T paketlere bastıktan sonra özetlere ulaşabilirsiniz. Benim videoda kullandığım not olarak biraz daha yüzeysel ancak anlatımımla beraber tamamlanan ücretsiz notlara da yine o site üzerinden ulaşabilirsiniz. T Y T A Y T paketler kısmından. Ancak asıl özetler, yani tüm konuların detaylı bir şekilde açıklamalarıyla, görsellerle falan filan yazıldığı özetlere de yine lider rehberi nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Oradaki özetleri tam on dört kişilik ekipler yaptı. İşte her branştan bir hoca geldi, bizimle beraber çalıştı, kontroller yaptı. Burada şöyle, şurada şöyle olmalı. Ayrıca derece öğrencilerimiz M E B kitaplarını direkt aldı. Oraya yapıştırmaya çalıştı. Yani direkt biz M E B kitabını sizin yerinize analiz ettik. Sorulabilecek yerleri önemli vurguladık. Tüm konuları detaylı bir şekilde açıkladık. Özetini yaptık. Yani gerçekten harika bir eser çıktı ortaya. Ona da lider rehberi nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Eğer anlatımım hoşunuza giderse destek amaçlı aşağıdan abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Sonuçta bu anlatımı size ücretsiz bir şekilde ulaştırmaya çalışıyorum. Siz de bu şekilde bana destek olmanız beni çok motive eder. Benim videoda kullandığım özet biraz daha yüzeysel, benim anlatımımla beraber tamamlanacak özetlerdir. Bunlar ücretsizdir. lider rehberi nokta com'dan bulabilirsiniz. Diğer ana özetlerimiz ise Lider Rehberi'nin üzerinden yine bulabilirsiniz o özetlere. Onlar böyle yetmiş sayfalık, elli sayfalık tüm konuları içeren özetlerdir. Onlar çok daha detaylıdır ve çok daha özenle hazırlanmıştır. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum. Şimdi videoya geçiyoruz. Evet, şimdi felsefeye beraber giriş yapıyoruz. Geçen seneki özete göre biraz daha küçük değişiklikler falan var. Bazı şeyleri ekledim, bazı şeyleri değiştirdim, bazı şeyleri daha da kısalttım, bazı şeyleri arttırdım. Şimdi beraber T Y T felsefenin üzerinde şöyle fulllemeye doğru ilerleyelim. Biraz belki detaylı gelebilir çünkü T Y T felsefede genelde yorum üzerine soruyorlar. Aslında ben şu yüzden kavramları biraz daha önemsiyorum. Bir paragraf okuyorsun, Platon'u gördün, tak yapıştıracaksın hemen idealler kuramı falan filan. Yani bunları bilmek gerçekten önemli. Çok fazla zamandan kazandırıyor. Yoksa felsefe böyle biraz daha yorumsal soran bir ders bizim için. Şimdi gelin beraber başlayalım. Felsefede ilk konuşacağımız şey refleksif düşünce. Düşüncenin kendi kendine yönelmesi, yani kendini konu alarak başka bir düşünceyi ortaya çıkarmasıdır. Bu süreçte kişi elde ettiği bilgiler üzerinde tekrar düşünür, eleştirir ve değerlendirir. Yani bilgiyi sürekli tazeleme. İşte bir şeyler değiştikçe tekrar tekrar süzgeçten geçirmeye biz refleksif düşünce diyoruz. Felsefenin önemli düşünce tarzlarından bir tanesidir. Felsefe düşüncenin analiz ve sentez gibi işlevleri vardır. Yani çözümleyici ve kurucu olarak söyleyebiliyoruz felsefi düşünceye.
Şimdi önermeye geldik. Felsefe için önerme çok önemli. Bildiğimiz aslında T Y T matematikteki önermeye çok benziyor. Bir şey vardır ya da yoktur. Bu kadar. Doğru veya yanlış bir yargı bildiren cümlelere önerme denir. Matematikteki mantık ünitesiyle benzer. İstek, öneri, emir ve doğruluğu kişiden kişiye değişen cümlelerle önerme olmaz. Yani Ömer suyu getir. Yani bu bir önerme değil. Ya da Ömer suyu getirir misin? Bu da bir önerme değil. Ne önermedir? İşte bugün hava sıcaklığı otuz derece. otuz derece mi? Evet ya da hayır. Tamam mı? Şimdi önermenin de üç tane alt çeşidi var. Bir tanesi tekil önerme. Tekil önerme. Tekil bir şeyi kapsıyorsa isminden de geliyor zaten. Bilginin YouTube kanalı var. Var mı? Var. Tamam. Tümel önerme var bir de. Konuyla alakalı her şeyi kapsıyorsa tüm öğrenciler bu kanala abonedir. Tüm öğrenciler kanala abone midir? Değildir. Umarım olurlar. <laughs> Emeğe karşılık. Tikel önerme var bir de. İkisinin arasında birkaç şeyi kapsıyorsa bazı öğrenciler kanala abone değiller. Evet ya da hayır dediğimiz cümlelere biz önerme diyoruz. Kesin cevaplayabiliyoruz. Şimdi argümana geldik. Felsefede yine önemli terimlerden bir tanesi bir iddiayı desteklemek veya çürütmek amacıyla sunulan bir veya daha fazla önermeden oluşan mantıksal bir yapıdır. Argümanlar genellikle iki ana unsurdan oluşuyor. Bir öncüller, diğeri de sonuç. Şimdi bak ne yapmışım? Hemen örneği vermişim. ikiden büyük tüm asal sayılar tek sayıdır. Bak bir tane önerme verdim. Tamam mı? Öncül iki. beş bir asal sayıdır demişim. Bak bir önerme daha vermişim. Sonra sonuca bağlamışım bunları. Biz buna argüman diyoruz. Şimdi akıl yürütmeye geldik. Felsefede akıl yürütme tipleri vardır. Bir tanesi tümden gelim, bir tanesi tüme varım, diğeri de analojidir. Tümden gelim adı üstünde zaten tümel bir şeyden, yani her şeyi kapsayan bir şeyden özele iniyoruz. Tüme varımsa ben böyle kısıtlı bir alanda inceliyorum. Kısıtlı bir alanda tümel sonuç elde etmek. Az öncekinin tam tersi. Analojide benzeşim dediğimiz şey zaten ismi üstünde benzeşim. İki şeye bakıyor, bak diyor. Bunda bu böyle diyor. Bu buna benziyor diyor. O zaman bu da böyledir diyor. O arasında benzeşim kuruyor. Şimdi gelin beraber detaylarına inelim. Tümden gelim. Ne demiştim? Tümden geliyoruz. Bak bütün insanlar dedik. Sokrates bir insandır. Bak özele indim. Öyleyse Sokrates ölümlüdür dedim. Bak ne yaptım? Tümden özele indim. Tüme varıma geldiğimizde bak ne diyor? Gözlemlediğim tüm kuğular beyazdır. Bak benim gözlemleyebildiğim kuğuların belli bir sınırı vardır. Her şeyi gözlemleyemiyorum. Bu nedenle bütün kuğular beyazdır diye bir sonuca varmış. Bu biraz daha hani diğerine göre doğruluğu düşüktür. Yani tümden gelimin sağlamlığı daha fazladır. Neden? Çünkü her şeyden zaten onu da kapsayan bir şey iniyorsun ama burada birbirini kapsayıp kapsamadığına tam emin değiliz. Analojiye geldiğimizde benzeşim demiştim. Bak şimdi bak örneğe bak. Dünya bir gezegendir ve atmosfere sahiptir. Mars da bir gezegendir ve atmosfere sahiptir. Bak ne yaptı? Benzetti. İkisi benziyor. Dünyanın atmosferi canlı yaşamı destekler demişiz. O halde Mars'ın atmosferi de canlı yaşamını destekleyebilir demişim. Bak bununla bunu benzettim. O zaman sonuç olarak da bu ikisi de benzeyebilir diyorum. Görüyor musun? Şimdi burada karıştırılan bir kavram var. Tutarlılık ve gerçeklik. Arkadaşlar tutarlılık bir argüman veya düşünce sistemi kendi içinde çelişkisiz olması durumudur. Yani sen üst paragrafta bir şey dedin, alt paragrafta o üst paragraftakiyle çelişmeyecek bir şey demelisin. Peki gerçekliğe geldiğimizde bak gerçeklik biraz daha farklı. Var olan her şeyin toplamıdır. Yani benim duyduğum, gördüğüm, hissettiğim, fiziksel olarak algılayabildiğim her şey gerçekliktir. Soyut varlıklar da içerebilir.
Ancak daha çok fiziksel şeylerle adlandırıyoruz. Gerçeklik bağımsız olarak var olan şeyleri ifade eder ve bu şeyler bizim algılarımızdan, düşüncelerimizden veya inançlarımızdan bağımsızdır. Zaten var orada. Yani ben burada olmasam da karşımda bilgisayar olacak. Tamam mı? Şimdi doğruluğa geldik. Bir ifade veya inancın gerçeğe uygun olması durumudur. Bak bu sefer de neydi? Bir gerçeklik vardı. Ben olmasam da orada bir gerçeklik var. Ancak benim inancım o gerçeğe uygun mu değil mi bunu kontrol ediyoruz. Kar yağar ifadesi eğer dışarıda gerçekten kar yağıyorsa doğrudur. Bak kar bensiz de yağabiliyor. Yani benden bağımsız bir şey ama benim dediğim benle beraber doğruysa o zaman doğru diyoruz biz buna. Doğruluk diyoruz, tamam mı? Şimdi geldik bilgi felsefesi. Bilgi felsefesi epistemoloji, bilginin doğası, kaynağı, kapsamı ve sınırları ile ilgilenen felsefe alanıdır. Alt başlıkları vardır, soruları vardır. Nedir? Bilgi nedir diye bir sormuşlar. Bilginin kaynağı nedir diye sormuşlar. Bilgi nasıl elde edilir diye sormuşlar. Bilginin doğruluk ölçütü nedir? Bilginin sınırları nedir? Şimdi bu sorulara gelin beraber bir bakalım. Bilginin kaynağı nedir? Şimdi bilginin kaynağını üzerine farklı görüşler var. Bir tanesi en babalardan, bir tanesi rasyonalizm. Tamam mı? Rasyonalizm çok duymuşsunuzdur zaten. Bilginin kaynağını akıl ve mantık olduğunu savunuyor. Diyor ki rasyonalistler, ben doğmadan önce de kafamda bazı bilgiler vardı. Ben doğduktan sonra bunları hayata geçirmeye başladım diyor. Aslında özü bu. Kimler bunu destekliyor? Descartes, Leibniz. Bu filozoflar rasyonalizm temsilcilerindendir. Geldik bir de empirizm vardır arkadaşlar. Empirizm de diyor ki hayır diyor. Ben doğmadan önce kafamda hiçbir bilgi yoktu. Boş bir levhaydı. Aynı bildiğimiz boş bir levhaydı. Ben daha sonrasında kendim deneyimleye deneyimleye onu açığa çıkardım. Kendi bilgimi, kendi tecrübemi arttırdım diyor. Bak beraber okuyalım. Bilginin kaynağının deneyim ve duyular olduğunu savunur. Empiristlere göre bilgi gözlem ve deney yoluyla elde edilir. Bak gördün mü? Deneyimledikçe John Locke, David Hume, George Berkeley gibi filozoflar empirizmin önde gelen temsilcilerindendir. Bir paragrafta gördün John Locke, yapıştır empirizm, tamam. Kritisizme geldiğimizde kritisizm de diyor ki ya diyor o kadar rasyonalist ya da empirizmci olmanıza gerek yok. İkisini ortada birleştirelim diyor. Bak diyor benim kafamda bir şeyler vardı diyor. Ben sonra deneyimlerle beraber onu ortaya çıkardım. Aslında ikisini bir arada harmanlıyor. Bunun da en büyük temsilcisi Immanuel Kant'tır. Rasyonalizm ve empirizmi birleştiren bir yaklaşım geliştirerek bilginin hem deneyim hem de akıl yoluyla elde edildiğini savunur. Tamam mı? İkisini bir araya getiriyor. Bir diğer sorumuz da neydi? Bilgi nasıl elde edilir? Burada da yine akla yatar bir şey var. Gözlem ve deney, akıl ve yürütme, içgörü ve sezgi. Yani zaten hani bilmeyen birisi bile olsam böyle der yani. Bir gözlemle, sonra bir düşün, sonra bir de içgörü ve sezgilerini dinle. Yani üç ana başlıktan oluşuyor, tamam mı? Sonra geldik bilginin doğruluk ölçütü nedir? Burada da uygunluk ve tutarlılık. Bak tutarlılığı zaten daha öncesinde konuşmuştuk. Bir bilgi sistemi veya argümanın içsel olarak tutarlı olup olmalı. Yani üstte bir şey dediysem altta da onu destekleyecek bir şey demeliyim. Onunla çelişen bir şey dememeliyim ki tutarlı olsun. Apaçıklık diye bir şey var burada. Bir bilgi sistemi veya argümanın içsel olarak tutarlı olup olmadığına bakılır. Kuşkuya yer yok, tamam mı? Yani burada kuşku bile olmayacak. Her şey birbirine uyacak. Apaçık bir şekilde ortada olacak. Yani ben X'i savunuyorsam X olacak orada. Uygunluğa geldiğimizde bu görüşe göre doğruluk düşüncenin nesneyle tam bir uyuşma içinde olmasıdır. Burada benim kurduğum yargı, hani bir gerçeklik vardı ya, bizden bağımsız olan bir gerçek. Onunla uyuşması lazım. Onunla ters düşmemesi lazım. Biz buna uygunluk diyoruz. Şimdi gelelim tümel uzlaşım ve pragmatik var. Bu görüşe göre belirli bilgi veya inanç eğer insanlar arasında yaygın bir şekilde kabul görüyorsa zaten tümel diyoruz. Bak tümel uzlaşım. Herkesin uzlaşımı. Bir grup eğer kabul ediyorsa, yani Büyük bir grup kabul ediyorsa biz buna tümel uzlaşım diyoruz. Pragmatik. Eğer bir bilgi yararlı ise doğrudur demiş. Pragmatik demek zaten yararlı demek, oradan aklınıza kalabilir. Bilgi yararlı ise doğru. Şimdi bir de bir diğer soruda doğru bilgiye ulaşmak mümkün mü? Ö S Y M buraya seviyor şimdi. Bak bir mümküncüler var. Bir de mümkün değilciler var. Bunları hemen ayrıştıralım. Çok gittik. Rasyonalizm mümkün diyor. Bak bunlar şimdi mümküncüler. Empirizm. Neden? Çünkü bak bunlar zaten diyor ki rasyonalizm ne demişti? Zaten doğuştan vardı benim bilgilerim diyor. Doğru bilgi mümkündür diyor. Empirizm, deneycilik demiştim. Bak bu da ulaşıyordu. Kritisizm ikisinin arasındaydı. Pozitivizm var burada. Olguculuk deniliyor. Analitik felsefe, entüisyonizm, pragmatizm ve fenomenoloji var. Bunların detaylarını birazdan göreceğiz. Mümkün değil diyenciler, yani ben doğru bilgiye gerçekten ulaşamıyorum diyenler, sofizm, septisizm, nihilizm, agnostisizm, bunlar biraz daha ben doğru bilgiye ulaşamıyorum diyor. Şimdi gelin beraber doğru bilgiye ulaşabilenlere bir bakalım. Bir, ne dedik? Rasyonalist. Tamam. Rasyonalistlik konuşmuştuk. Burada bakın a priori bilgi kavramı var. Ö S Y M önceki senelerde sormuştu. Bir üç dört sene önce sormuştu. Belki bu sene neden sormasın? A priori bilgi dediğimiz şey arkadaşlar. Hani ben demiştim ya, doğmadan önce benim kafamda bilgiler vardı. Biz buna a priori bilgi diyoruz. Bak ne diyor? Bazı bilgilerin doğuştan geldiğini ve deneyimden bağımsız olarak elde edilebileceğini savunur. Gördün mü? Doğuştan gelen bilgiye biz a priori bilgi diyoruz. Bir de bunun tam tersi vardı. A posteriori bilgi. Bak burada a posteriori okuyamadım. A posteriori. Ha. Empirizm bilginin deneyimden sonra. Bu da deneyimden sonraki elde edilen bilgiye biz a posteriori bilgi diyoruz. Bu ikisi birbirine terstir. Zaten post demek sonra demek. İngilizce'de sonra post. Pre demek yani pre demek aslında preden üremiş bu. Pre demek zaten önce demek. Sporcu arkadaşlar falan varsa biliyordur. Pre-workout'lar falan filan var. Hani spor öncesi alınan şeyler. Zaten oradaki pre ile buradaki pre aynı şey. Şimdi rasyonalistlere geldiğimizde Sokrates çok önemli. Bilginin doğuştan var olduğuna inandı. Diyalog adı verilen karşılıklı konuşma. Bak diyalog çok önemli burada. Çünkü Sokrates şunu yapıyor. Diyor ki halka. Çıkıyor. O rasyonalist ya. Adama soru sormaya başlıyor. Ben diyelim klasik bir halkım. Tamam. Sokrates bana geliyor, bazı sorular sormaya başlıyor. O sorular sordukça benim beynim açılıyor. Bir anda soruları cevaplayabildiğimi görüyorum. İşte buna biz diyalog yöntemi diyoruz. Sürekli Sokrates soru soruyor, soru soruyor. Senin o doğuştan gelen bilgilerini çıkartıyor. Platon burada var. Platon'u gördün mü idea. Tamam mı? İdealar kuramının atasıdır. İdea dedi mi Platon'u yapıştıracaksın. İdealar kuramına göre iki farklı evren vardır. Duyular ve idealar evreni. Tamam mı? İdealar evreni dediğimiz şey başlangıcı ve sonu olmayan akıl yoluyla kavradığımız evrendir. Bizim aklımızda ulaştığımız bir evrendir. Öyle tanımlamış. Asıl bilgiler idealar evrenine aittir. Yani gerçek olan yer benim idealar, kafamdaki yerdir. Zaten idea'dan geliyor. İngilizce'deki idea'dan geliyor. İdealar evreni gerçek evrendir diyor. Duyular evreni ise benim şu anda gördüğüm, şu anda size video çektiğim evren yani. Anlık şu anki evrene biz duyular evreni diyor. Bu da çakma evren diyor yani. Öyle tanımlayayım ben size. Yani asıl evren idealar evreni diyor. İkinci plandaki evren şu andaki yaşadığımız diyor. Platon Baba iyi şey yapmış. <laughs> Aristoteles'e geldiğimizde Aristoteles demiş ki pasif akıl, aktif akıl var. Sen diyor geliştikçe, okudukça, okudukça pasiften aktife dönüşürsün diyor. Tamam. Farabi var, zorunlu tanrı vardır diyor. Doğuştan bilgiler vardır ama pasiftir diyor. Deneyle temasa geçince aktifleşir demiş. Tamam.
Descartes metodik kuşku diyor. Yani bu terimleri gördüğünüzde direkt yapıştırın. Terimleri bilmeniz sizin için yeterli. Hegel'e geldiğimizde diyalektik idealizm, diyalektik süreç. Bak Platon'da neydi? İdeaydı. Bu da ideanın başına diyalektik, diyalektik falan filan o tarz şeyler ekliyor. Bunun da ismini Hegel demiş. Adamın ismini Hegel demişler. Spinoza üç bilgi vardır demiş. Duyusal, akılsal ve sezgisel olmak üzere üç tane bilgimiz var demiş. Tamam, Spinoza baba da öyle bir şeyler demiş. Şimdi empirizme geldiğimizde empirizmi anlatmıştık. Hemen hızlı bir şekilde geçiyorum. Burada boş bir levha dedim yani. Kafam boş bir levhaydı. Ben sonradan deneyimleyerek doldurdum. John Locke en önemli temsilcisi. Burada gelin beraber bir bakalım. John Locke boş bir levha demiş. David Hume demiş ki tutkular fikirler değil izlenimlerdir diyor. Yani benim yaşadığım şeyler fikirlerim değil izlenimlerdir. Yani başka algılardan kopyalanmayan canlı ve güçlü algılardır. Ben algıladıklarımla varım diyor David Hume. Empirist işte. Kritisizme geldiğimizde burada da Immanuel Kant. Kant baba diyor ki duyularımız aracılığıyla algıladığımız ve deneyimlediğimiz bir dünyadır, tamam mı? Duyularımız deneyimliyor falan filan. Fenomenler ise zihnimizi kategorileri tarafından şekillendirir. Yani kafada da bir fenomenler var diyor. Hani o doğuştan bilgiyle birleştiriyor demiştik ya. Duyularımız aracılığıyla bu fenomenleri ben şekillendiriyorum diyor. Devam ettim. Pragmatizme geldim. Pragmatizm yararcılıktı. Zaten pragma demek yarar demek. Pragmatizm bir tür hazcılık. Hazcılık değil burada. Biraz daha faydacılık desek daha doğru olur. Faydacılık. Çünkü hazcılık dediğimiz şey hedonizmdir. Faydacılık anlayışı olup davranışların değerini ortaya çıkardıkları sonuçlarını sağladığı faydaya göre değerlendirilir. Burada da John Dewey, William James. Bana ne kadar fayda sağlıyorsa o kadar doğrudur, o kadar geçerlidir. Pozitivizme geldiğimizde Auguste Comte var burada. Auguste Comte ön plana çıkıyor. Geliştirilen bilginin sadece bilimsel gözlem, deney ve mantıksal analiz yoluyla elde edebileceğini savunan bir felsefi akımdır. Yani hepsini bir araya koyuyor. Bilimsel gözlem, mantıksal analiz sadece ama bunlarla diyor. Ona da biz pozitivizm diyoruz. Entüisyonizme geldiğimizde burada da Bergson ve Gazali ön plana çıkıyor. Entüisyonizm biraz daha böyle kalp gözüyle bağdaşsın aklınızda. İşte sezgi, akıldan üstün, kalp gözü falan. Yani bu biraz daha bilginin yalnızca akıl yürütme, deneyim falan değil. Hani biraz daha sezgisel, kalp yoluyla beraber açığa çıktığını söylüyor. Fenomenolojiye geldiğimizde Edmund Husserl var. Bilinç deneyimlerinin yapısını ve özünü incelemeye odaklanan bir felsefe akımıdır. Burada da bak anahtar kelime öz. Öz gördün mü Edmund Husserl, fenomenoloji, bunlara bir aklın kaysın, tamam mı? Şimdi ahlak felsefesine geldik. Ahlak felsefesinde üç tane soru vardır. İyinin ve kötünün ölçüsü nedir? Evrensel ahlak yasası var mıdır? İnsan eylemlerinde özgür müdür? Şimdi gelin beraber bu anahtar kelimelere bakalım. Bu arada bayağı da bir emek verdim, görüyorsunuzdur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan abone olup like atarsanız hani diğer dersler için de benim için çok güzel bir motivasyon olur. Şimdi gelin beraber devam edelim. Anahtar kelimeler. Erdem. Bak her deneme çıkabilir. Erdem kelimesi. Kişinin iyi bir yaşam sürmesini ve doğru olanı yapmasını sağlayan karakteristik özellikler veya davranış kalıpları olarak tanımlanabilir. Doğru ve iyi bir yaşam sürmek için karakteristik özellikler veya davranışlar. Etiğe geldiğimizde etiği zaten biliyoruz. Ahlakın felsefi olarak incelenmesi, ahlaki ilkelerin, değerlerin ve kuralların sorgulanması. Yani bu etik Kurallarına uygun mu diyoruz. Faydacılık, eylemlerin doğru ya da yanlış olup olmadığını, onların sonucunda meydana gelen toplum mutluluğa faydaya, bak faydacılık, faydacılık işte. Bir fayda ediyor mu etmiyor mu buna bakıyor. Vicdan, zaten vicdan, bunu geçtim. Ödev, bireyin ahlaki yükümlülüklerini, sorumluluklarını ve yerine getirmesi gereken görevleri ifade ediyor. Ödev, bak benim bir ahlaken bir görevim var. Nedir? İyi insan olmak, işte fayda sağlamak, şöyle olmak, böyle olmak. Biz bunların hepsine benim ahlaki sorumluluğuma ben ödev diyorum. Bunu daha çok Immanuel Kant çok fazla üzerinde duruyor. Immanuel Kant'ı gördün mü ödev ahlakını yapıştırırsın. Zaten geldik burada bak eşleştirdik. Ödev duygusuyla hareket etmek ve daima iyi istemek iyidir. Bu arada ana özetlerde bu bayağı detaylı. Hani okudunuz mu direkt kafanıza yapışır gider yani. Ödev duygusuyla hareket etmek ve daima iyi istemek iyidir. Ödevden kaynaklanmayan, iyi istemeyen yapılan eylemler kötüdür diyor. Tamam, iyi isteyeceksin ya, iyi olacaksın diyor. Aristoteles'e geldiğimizde bak burada altın kelime ölçü. Ölçü kavramını gördün mü Aristoteles'i de yapıştıracaksın. Orta yolu amaçlayan eylemler iyi, aşırı uçlardaki eylemler kötüdür. Yani aşırıya kaçma diyor. Orta yolda kal diyor. Dengeli ol diyor. Platon'a geldiğimizde ise burada küçük bir hata olmuştu. Hemen düzelttim geldim. İnsan eylemlerini belirleyen bizim dışımızda var olan ezeli ve ebedi idealardır. Bak idea anahtar kelime. Epikros'a geldiğimizde de Epikros demiş ki mutluluk veren iyidir, acı veren şey kötüdür demiş. Baba bak görüyor musun? Kısa ve net yapıştırmış cevabı. Sokrates'e geldiğimizde en yüksek iyi bilgelik ve bilgece yaşamaktır. Böyle Sokrates böyle hani bilgelik falan filan böyle uçmuş kafa, tamam mı? Sokrates de oradan aklınızda bulunsun. İşte yükselmek böyle çok böyle bilgelik milgelik hikmet falan filan orada takılıyor. Şimdi geldik bazı sorulara. İnsan özgür müdür? Şimdi ben burada geçen sene bunu vermemiştim. Daha kolaylık olsun diye şöyle bir tablo yaptım. Bak insan özgür müdür? Direkt burada özetleyeceğim sana. Determinizm diyor ki her şey neden sonuçla belirlenmiştir diyor. Özgür falan değiliz diyor. Her şey baştan nedeniyle sonucuyla belirlenmiştir. İndeterminizm diyor ki bazı şeyler rastlantısal veya özgür olabilir. Bu özgür irade var diyor. Benim kendi iradem var diyor ama bazı şeylerde böyle rastlantısal ya tesadüfen gerçekleşmiş diyor. Otodeterminizm diyor ki insan kendi içinden gelen özgür iradeyle belirler diyor. Bu da tamamen diyor ki her şey benim elimde baba. Kimse bana karışamaz. Yani böyle biraz daha özgürlükçü bir yapı. Yani tamamen özgür irade var diyor. Fatalizme geldiğimizde olan her şey önceden belirlenmiştir. Kaçış yok diyor. Bak fatalizmde artık kadercilik diye geçiyor. Hiçbir şey artık benim elimde değil. Bak burada biraz daha neden sonuca göre bir şeyler belirlenmiş ve özgür irade sınırlı miktarda da olsa var. Ama fatalizmde yok baba. Burada genel olarak bunu söylüyor zaten. Size burada özetledim. Ama detaylı okumak isteyen okuyabilir buradan. Şimdi geldik. Evrensel ahlak yasası var mıdır? Evrensel ahlak yasası olanaksızdır diyenler hedonizm, hazcılık. Burada temsilcilerimiz Epikros ve Aristippos geliyor. Epikros'u bilmeniz sizin için yeterli. Haz kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla evrensel ahlak yasası mümkün değildir diyor. Çünkü bunlar diyor ki haz veriyorsa iyidir. Haz vermiyorsa iyi değildir diyor. E herkesin hazzı da farklı olduğu için diyor. O yüzden evrensel ahlak yasası mümkün değildir diyor. Egoizme geldiğimizde kişi kural ve davranışlarının temeline kendi Kendisini koyar. Temsilcisi Thomas Hobbes'tur. Egoizm egoizmden zaten. Her insanın bireysel çıkarı farklıdır. Yani herkesin kendi çıkarı vardır. Dolayısıyla evrensel ahlak yasası mümkün değildir diyor. Zaten bunlar biraz daha böyle egoist şeyler yani. Anarşizme geldiğimizde herkesin ortak çıkarları olamayacağını söyleyerek toplumsal değerleri reddeder. Bu anarşistler tamamen yani hiçbir şey olmasın yani devlet mevlet hiçbir şey olmasın diyor. Temsilcisi Proudhon'dur diyor. Yani bu çok çıkmıyor zaten. Ahlak ve devlet kuralları insanı kısıtlar. İnsanın iyi olabilmesi için her şeyi reddeder. Proudhon çıkmıyor bu arada. Anarşizm çıkabilir yani. Nihilizme geldiğimizde nihilizm diyor ki hiçbir şey yoktur baba diyor. Bütün ahlaki değerlere karşı çıkan bir akımdır. Aklı değil, iradeyi, toplumu değil, bireyi üstün tutan. Yani burada biraz daha gene egoizme kayıyor gibi ama burada hiçbir şey yok yani. Bütün ahlaki değerlere karşı çıkıyor yani. Öyle düşün. Nietzsche'ye göre bugüne kadarki değer sistemleri ahlak anlayışta insanın zayıflığına dayanan köle ahlaklarıdır diyor. Yani insanları köleleştirmek için bir ahlak şeyi var diyor. Egzistansiyalizm <laughs> yani varoluşçu, varoluşun özden önce geldiğini, insanın kendi özünü kendinin belirlediğini ifade eder. Benim bir özüm var ve bunu ben kendim belirliyorum diyor. Öz dediğim şey de aklımıza gelebilecek en küçük madde mi diyeyim artık. Böyle biraz daha soyut bir kavram olduğu için yani ruh gibi düşünün. Ruh, madde, atom bu tarz şeyler yani. Kendisinden daha farklı, daha küçük bir parça bulamazsınız. En önemli temsilcisi de Sartre'dır, tamam mı? Pragmatizme geldiğimizde her bireyin faydasına göre ilke ve çıkarların belirlediğini ileri sürer. Burada da James ve John Dewey ön plana çıkıyor. Pragmatizm tekrar gördük zaten. Şimdi olanaklı diyenler de ikiye ayrılıyor. Burada ahlak yasasını subjektif özelliklere dayandıran, yani biraz daha kişisel özellikler var burada. Burada da objektif özelliklere dayandırıyor. Burada Platon var, Kant var, Sokrates var, Aristoteles var, Farabi var. Yani babalar burada. Burada biraz daha normal isim değil de direkt akımlar var. Entüisyonizm, faydacılık, yani bunlar burada aslında. Entüisyonizme geldiğimizde temsilcisi Bergson. Bergson'u sormayı severler. Bergson'a dikkat edelim. Temelinde sezginin bulunduğu ve tüm dünyayı kucaklayan bir ahlak anlayışı olarak açık ahlak anlayışını savunmuştur. Yani diyor ki her insanın bir sezgisi ve ortak bir değeri olduğu için diyor evrensel ahlak yasası vardır diyor. Burada da kişi bazında değerlendirdiği için subjektife giriyor. Utilitarizm temsilcileri Bentham ve Mill'dir. Bunlar çok sorulmuyor temsilcileri. Ne diyor? Toplumsal duyguların tatminine yönelik iyiyi belirleyen fayda düşünsel toplumsal bir değer olarak görülür. Yani her eylemde ne kadar insan fayda görürse o kadar eylem ahlaklıdır. Yani biraz daha böyle faydacılığa benziyor. Şimdi evrensel ahlak yasasını objektif özelliklere dayandıranlar kimler? Sokrates, Platon, Farabi. Bunlara bakalım. Hatta Aristoteles ve Kant da var. Şimdi Sokrates neydi? Erdem. Böyle bilgelik milgelik gördün mü erdem, bilgelik, hemen Sokrates'i yapıştıracaktın. Kimsenin bilerek kötü yapmayacağını savunur. Platon da diyor ki ona göre ahlaklılık iyi ideasının bilgisine dayanır. Yine ideayı sıkıştırmış araya. Farabi diyor ki gelin bakalım, mutluluğa erişmek için insan önce kendini ardından evreni, Tanrı'yı tanımalıdır diyor. Yani burada diyor her şeyin üstünde bir tanrı vardır diyor. Ve tabi olarak da Tanrı'nın koymuş olduğu evrensel yasalar vardır. İşte bu yüzden de evrensel ahlak yasası mümkündür diyor. Spinoza'ya geldiğimizde yalnızca bir mutlak töz vardır. Bak töz gördün mü hemen Spinoza'yı yapıştıracak. Bu töz Tanrı'nın kendisidir diyor. Her şey ondan türemiştir. Aynı zamanda Tanrı evrendir demiş. Panteizm akımına da burada yaklaşıyor.
Ayrıca diyor ki evrensel ahlak yasası da evrensel tanrı sevgisinde temelleniyor. Herkes tanrıyı seviyor, ortak değerlerle seviyor diyor. Oradan şekilleniyor diyor. Aristoteles'e geldiğimizde aşırılık veya eksikliğin iyi olmadığını diyor. Zaten burada ölçüt var, bir denge var demiştik. Aristoteles dengeyi yapıştıracağım demiştik. Immanuel Kant'a geldiğimizde ödev ahlakı var. Herkesin ahlaki sorumlulukları var diyor. Bu ahlaki sorumluluklarla beraber toplumsal bir ahlak yasasından söz edebiliriz diyor kral. Şimdi geldik önemli konulardan bir tanesi daha varlık felsefesi. Şimdi varlık felsefesi, varlık nedir? Varlığın ilk maddesi nedir? Varlık nedir? Ne yapıyor falan filan, bunlarla ilgileniyor. Bunu da ilk olarak Thales varlığı sorguluyor. Diyor ki ilk maddesi arke nedir diyor. Yani varlığın ilk madde demek bu arada arke demek. Arke ile ilk madde aynı demek. İlk soruyu o ortaya atıyor. İlk cevabı da o ortaya atıyor. Gelin beraber bir bakalım. Hani bu bildiğimiz Thales teoremi falan var ya, bu adam o adam. Bilime göre varlık. Deneysel yöntemlerle ele alınır. Odağında gözlemlenebilir varlıklar vardır. Tamam mı? Bilime göre biraz daha deney meney, zaten bunu biliyoruz. Felsefeye göre biraz daha böyle düşünce şeyidir. Yani soru sorarak ilerler felsefe biraz daha. Metafiziğe geldiğimizde varlığın ilkelerini araştıran bir alandır. Bu biraz daha böyle artık tamamen öte şeyler. Yani düşünsel şeylerin de ötesindeki şeyler. Zaten burada grafikte de koyduk. Ontoloji biraz daha böyle dar bir alan. Varlık felsefesi. Dışında metafizik var. Onu da kapsıyor. Onun da dışında felsefe var. Her şey felsefe. Evrende amaçlık var mıdır gibi soruların yanı sıra yani biz ne yapıyoruz, niye dünyaya geldik falan filan bunları soruyorlar. Bak burada önemli bir not var. Ontolojide, metafizikte varlığı inceler ve çoğu zaman bu iki terim eş anlamlı kullanılır. Ancak metafiziğin alanı ontolojiden daha kapsamlıdır diye bir not bırakmışız. Varlığa geldiğimizde ikiye ayırıyoruz. Bir gerçek varlık, bir de ideal varlık. Varlık var mıdır? Varlığın olup olmadığı problemi iki başlıkta inceleniyor. Bir nihilizm. Nihilizm neydi? Hiççilikti yani. Hiçbir şey yok diyor. Gerçek anlamda var denilebilecek bir varlığın olmadığını savunur. Kesin yargılara ulaşılamayacağını iddia eder. Bu görüş ilk çağ filozoflarından Gorgias ve Taoculuk'ta görünür. Realizme geldiğimizde varlığın var olduğunu ve insan zihninden bağımsız olduğunu savunan akımdır. Yani buradaki cisimler ben yokken de vardı diyor. Varlığın niceliği problemine geldiğimizde de işte varlık biraz daha ölçülebilir bir şey mi? Nasıl bir şey bu? Bunu da alt başlıklarına şöyle ayırmışlar. Diyor ki monoizm, tekçilik. Sadece tek bir şey vardır. Varlığın ana şeyi tektir diyor. Varlıkların temelinde tek bir tözün olduğunu savunan görüşe denir. Thales'e göre varlığın özü sudur. Sudan geldik. Her şeyi su oluşturur diyor. Anaximenes'e göre de mesela havaymış. Dualizme geldiğimizde de burada iki şey ön plana geliyor. Varlıkların iki tözden oluştuğunu savunuyor. Descartes tözü olarak ruh ve beden diyor. Tamam mı? Ya bu ikisiyle beraber varlık var oldu diyor. Pluralizme geldiğimizde de burada çokçuluk var. Yani artık ikiden daha fazla. Varlığın açıklaması birden çok ilkeye dayandırılıyor. Empedokles ne demiş? Su, hava, ateş, toprak. Yanlış mı saydım? Ha, tamam doğru saydım. Bir an tahtaya gitti aklım.
Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti? Doğada bulunan dört element. Ateş, toprak, su kolay. Siz bana tahta bulun. Hava olmasın.
Kardeşim doğada bulunan diyorum.
Cem Yılmaz tahtası geldi aklıma. Varlığın niteliği problemine geldik. Varlığı idea olarak kabul edenler. Varlığın somut maddesel bir yapıda olmadığını, düşünsel, soyut, ideal bir yapıda olduğunu savunan görüştür. Yani kafada kuruyorum diyor. Şimdi ideal dediğimde kim gelebilir akla ya? Platon baba. Platon baba. Gördün mü? Yanında da Aristoteles, Farabi, Hegel de var ama yani Platon babaları yani. Varlığı oluş olarak kabul edenler. Diyor ki varlık sürekli bir değişim içindedir. Hatta burada Herakleitos'a göre diyor ki ilk madde ateştir diyor. Neden? Ateş sürekli yanıyor diyor ve sürekli değişiyor diyor. Her şey ateşten meydana gelmiştir. Ateş ise mutlak bir değişim halindedir diyor. Hatta burada önemli bir tartışma var. Aynı nehirde iki kere yıkanamazsın diyor. Çünkü nehir akıp akıp devam ediyor. Sen o nehirde nasıl yıkanacaksın diyor aynı nehirde. Varlığı fenomen olarak kabul edenler. Fenomenalizm varlığın mahiyeti tartışmalarındaki bir başka görüştür. Buna göre ne türde olursa olsun varlığın özü bilinemez diyor. Bunlar da bilemiyorum diyor. Fenomen olarak kabul ediyor. Ancak fenomenleri yani görüngüleri bilinmesi mümkündür. Nedir? Ben varlığın gerçekten mesela bir tahtaya baktığımda tahtanın dışını görebiliyorum. Ama içinde ne var anlayamıyorum. Yani ne onu oluşturuyor çözemiyorum. Bunu da işte fenomen olarak kabul ediyorlar. Varlığı hem madde hem de idea olarak kabul edenlere geldiğimizde de kurucusu Descartes. Bunu zaten konuşmuştuk. Bu biraz daha dualizme gidiyor. Şimdi burada kavramları direkt hemen özetledim. Bir oluşçuluk, varlık oluştur, sürekli değişir demiş Herakleitos. İdealizme geldiğimizde idealizm, idea dediğimde aklıma hemen Platon gelecekti. Varlık düşüncedir demiş. Materyalizme geldiğimizde varlık maddedir demiş. Burada Karl Marx ve Hobbes var. Dualizme geldiğimizde burada da aklına şuradan kalsın. D, dü. Dedublümandan gelsin aklına D, dü. Yani Descartes, dualizm, varlık hem maddeden hem şeyden oluşur diyor. Fenomenolojiye geldiğimizde kısaca cümlede öz ve fenomen geçerse cevap budur diye noktayı koymuşum. Felsefe genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Yani bakın kendimi neredeyse tekrar ettim. Çünkü her alt başlıkta benzer şeyler dönüyor. Platon nedir? Ya Platon her fiziğe bir ideayı yerleştirmiş. İşte Sokrates ne yapmış? Bir bilgeliği falan filan yerleştirmiş. İşte bu anahtar kelimeleri gördün mü? Cevaplarda da isim var mı? Direkt yapıştır. Yani paragrafı uzun uzun okumaya da gerek kalmaz. Sana da buradan kolaylık olmuş olur. Evet, umarım hoşuna gitmiştir. Özetler için de bir kez daha hazırlayan ekip arkadaşlarıma, öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir özet oldu. Bu da özetin özetiydi zaten. Tam özetlere lider rehberi nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Bilgin on kodunu kullanarak da daha indirimli bir şekilde elde edebilirsiniz. Şu anki kullandığım P D F'i de ücretsiz olarak lider rehberi nokta com sitesinde de yine koydum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer özetlerde görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar dilerim.